Instagram'dan çok fazla mesaj alıyorsunuz ama bunlar satışa dönmüyorsa bunun satışa dönmesi için bir yol var. Peki bu nasıl oluyor? Şimdi bunu size anlatacağım. Instagram'dan size mesaj atanları daha sonra hedefleyebildiğiniz için bununla alakalı bir alışveriş kampanyası açacağız. Hadi gelin birlikte nasıl hazırlanıyor bir görelim. Öncelikle Meta panelimize geldik. Reklam oluştur diyoruz. Daha sonra satışlar diyoruz. Devam diyoruz. Manuel satışlar deyip devam diyoruz. Gerekli düzenlemeleri burada yaptıktan sonra reklam seti bölümüne basıyoruz. Aşağıda hedef kitle bölümüne gelip ister Advantage yapabilirsiniz ister orijinal. Özel hedef kitlelerden yeni oluşturdan özel hedef kitle diyoruz. Instagram hesabı deyip devam diyoruz. Burada hesabımızı seçtikten sonra aşağıdaki olaylardan bu profesyonel hesaba mesaj gönderen kişileri seçip gerekli hedef kitle tutma gün sayısını yazıyoruz. Hedef kitleye isim veriyoruz. Hedef kitleyi oluştur diyoruz. Bunun dilerseniz benzerini de oluşturabilirsiniz. Burada sadece yüzdelik dilim arttığında benzerlik oranı azalır. Yüzdelik dilim azaldığında benzerlik oranı daha yüksektir. Ve bu şekilde size 180 gün boyunca mesaj atan kişiler ve onların benzerlerine satış kampanyası açmış oluyorsunuz. Eğer sen de çok fazla mesaj alıyorsan bu tarz mesaj gönderenleri satış hedef kitlesine yerleştirip satışlarını arttırabilirsin. Bu tarz reklam taktikleri için de hesabımı takip etmeyi unutma.